Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün iki renkli çalışılan hem bebek örgülerine hem de yetişkin erkek örgülerine uygun olabilecek bir örnek göstermek istiyorum. Böyle çok ağır renkte bir ipim var. İçine beyaz renk kullanmak istiyorum. üç numaralı şiş ile model anlatımını yapıyorum. Modelim dört ilmek ve katlarından oluşuyor. dört ilmek ve katlarını ayarladıktan sonra üç tane ilmek ilave etmeniz gerekiyor. Hemen örgüme başlıyorum. Bir sıra ilmeklerimi ön yüzde düz olarak örüyorum. Örgünün ilk başlangıcında önce lastik hazırlamanız gerekiyor. Lastikten sonra da bu işlemi yapabilirsiniz. Ön yüzden hepsini sıra boyunca düz olarak ördüm. Lastik üzerine kurulması gerektiği için ben bir sıra haroşa yapmak istiyorum. O yüzden örgümü çevirdim ve bir sıra daha ilmeklerimi düz örüyorum. İkinci sırayı da bu şekilde düz olarak tamamladım. Şimdi modelime geçiyorum. Modelim için tekrar bir sıra ilmeklerimi düz olarak örmem lazım. Bu ana kadar olan kısım lastik olarak hazırlamanız gereken kısımdı. Aynı şekilde haroşa ile de yapabilirsiniz lastik bölümünü. Şu anda modelimin kurulumuna geçtim. Ön yüzde bir sıra ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İki sıra düz örerek önce bir haroşa oluşturdum. Şu anda örgümün üçüncü sırasındayım ve tekrar ilmeklerimi düz ördüm. Örgümün arka tarafında bu defa ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim ve ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şu anda örgümün beşinci sırasındayım ve ilmeklerimi tekrar düz olarak örüyorum.
Beşinci sırada ilmeklerimi düz olarak ördüm. Örgümün arka tarafındayım ve altıncı sırasındayım. İlmeklerimi ters olarak örüyorum ve ön yüze geçince rengimi değiştiriyorum. Çok güzel görünen bir örnek. Ben çok beğendim. İnşallah vakit bulabilirsem bu örnekten bir tane bebek süveteri çalışmak istiyorum. Arka taraftan ilmeklerimi ters olarak tamamladım. Şimdi ön tarafa geçince renk değiştiriyorum. Burada kenar ilmeğimi önce düz olarak örüyorum. Renk geçişimi yapıyorum. Sonra ters ilmek örerek devam ediyorum. Bu şekilde ilk üç ilmeğimi ördüm. Burada dördüncü ilmeği örmeden atlatıyoruz. Bakın dördüncü ilmeğin devamında burada en son haroşalı sıramız var. Bunun altına batıyorum. Şu şekilde şişimi arka taraftan çıkartıyorum. Ve bu ilmeğimi şişime geri takıyorum. İpimi ön tarafa almam gerekiyor. Önce ilmeğimin içinden arka taraftan bakın aynı şekilde şişimin içerisinden ön tarafa geçtim. Buradan ilmeğimi alarak çıkıyorum. Ve şişimi buradan yavaşça çekiyorum. Bu şekilde bir görünüm elde ediyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. bir, iki, üç ilmek ters örüyorum. Şimdi aynı şekilde bakın dördüncü ilmeğe gelince şöyle alt tarafında burada en son haroşa sırası var bakın ters görünümlü sıra. Bunun altına batıyoruz buraya. Önce bu ilmeği diğer şişimize aktarıyoruz. Sonra bunun altındaki haroşanın alt sırasına batıyoruz. Bu şekilde şişi arkadan çıkartıyoruz. İlmeği buna geriye takıyoruz. İpimizi ön tarafa alıyoruz. Bu defa arka taraftan ön tarafa girecek şekilde şişimizi geçiriyoruz. Ve buradan ipimizi çekerek yeni bir ilmek oluşturuyoruz. İpimizi ön tarafa alıyoruz ve üç ilmek ters örüyoruz. Burada tek ilmeği örerek bakın burada V şeklinde bir görünüm sağlamış olduk. Bunu tek ilmeği ördüğümüz yerde yapıyoruz.
Önce ilmek örmeden atlanacak. Sonra haroşa sırasının altına batılacak ve bu ilmek geriye takılacak. Sonra ipimizi ön tarafa alıyoruz. Bu defa ilmeğin olduğu taraftan şişimizi ön tarafa doğru geçiriyoruz ve beyaz ipimizi buradan alarak biraz uzatarak örüyoruz. Çok kısa örmeyin. Hafif böyle uzun tutarak örün. Tekrar arada üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Zor görünebilir ama çok kolay bir örnek. Bakın hemen buraya batıyorum. İlmeğimi takıyorum. İlmeğin olduğu yerden örgümün bu defa ön tarafına doğru çıkıyorum. Ve buradan ilmeğimi alarak arkaya doğru geçiriyorum. Ve ön tarafta V şeklinde bir görünüm elde etmiş oluyorum. Aradaki ilmekleri ters örerek renk geçişlerindeki bu çizgileri elde ediyorum. Bu şekilde ön yüzden tamamladık. Şimdi tekrar arka tarafa geçtiğimiz zaman ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ben gerçekten çok beğenerek ördüm bu modeli. Aklımda inşallah ilk fırsatta bir tane erkek çocuklar için süveter hazırlamak istiyorum bu model ile. Eğer bu modeli beğendiyseniz ve sizler de bir süveter çalışmamı istiyorsanız lütfen videonun alt kısmına yorum yapın. Gelen istekler doğrultusunda inşallah vakit ayırarak bir tane süveter çalışmayı düşüneyim. Eğer sizden gelen istekler e, yoğun olursa buna öncelik vermeyi düşünüyorum. Hem iki renkli örgülerde lastikleri görürüz, hem V yakalı bir süveter çalışması yapmış oluruz. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim ve ilmeklerimi sıra boyunca düz örüyorum. Bu beyaz ipim ile üçüncü sıram. Ön yüzde modelimi kurdum. Arka yüzde ters olarak ördüm. Üçüncü sırada ön yüzde düz örüyorum. Şimdi tekrar örgümün arka tarafındayım. Beyaz ipimle dördüncü sıramdayım. Arka taraftan ilmeklerimi ters örüyorum. Her renk geçişinde dört sırayı tamamlıyoruz. İlk başlangıçta lastik olmadığı için bir haroşa koymam gerekiyordu. Çünkü bir alt renge batılarak yapılan bir örnek.
Bu şekilde dört sırayı tamamladım. Tekrar ön yüze geldiğim zaman renk değiştiriyorum. Önce kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın başlangıçta üç ilmeğim vardı. Bu ilmeğin tam ortasındaki ilmeğe model uyguluyoruz. Kaydırıyoruz yani. Bu beyaz ilmeğin tam altında bakın burada ters ilmeğimiz var. Bunun altına batıyoruz. Hemen altına değil bakın. Düz olan görünen ilmeğin altına şu şekilde. Baştan önce göstereyim. Şu ters görünümlü ilmeğin, burası ters görünümlü ilmek, altındaki düz ilmeğe batıyoruz buraya. Aynı şekilde ilmeğimizi tekrar geriye takıyoruz. İpimizi ön tarafa alıyoruz. Arka taraftan ön tarafa doğru geçiş yapıyoruz. Ve bu ilmeği arka tarafa doğru çıkartarak örüyoruz. bir, iki, üç ilmeğimizi ters örüyoruz. Bu aradaki üç ilmeğin tam ortasındaki ilmeğe model uyguluyoruz. Burası bakın ters ördüğümüz, çevirerek ördüğümüz ilmek. Bunun altına batıyoruz. Şuraya. Buradan arkaya doğru batıyorum. İlmeğimi şişime geri takıyorum. Bu defa arka taraftan ön tarafa gelecek şekilde geçiyorum ve ilmeğimi buradan çekiyorum. Ve arada üç tane ilmeğimi ters örüyorum. İpi ön tarafa almayı unutmayın. Çünkü ön taraftan ters olarak ilmeğimizi çekiyoruz. Değişik bir örülüş şekli var. Bu yüzden eğlenceli bir örnek olduğunu da söyleyebilirim. Bu şekilde ipi öne alalım. Arada sürekli üç tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Dördüncü ilmeğimize modelimizi uyguluyoruz. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Bittiği zaman gerçekten çok güzel duruyor. Ben çok beğendim. Arka tarafa geçince ilmeklerin hepsini ters örüyoruz. Dediğim gibi her renk değiştirmemizde dört sırayı tamamlıyoruz bu şekilde.
Arka taraftan hepsini ters örüyorum. Ön tarafta hepsini tekrar düz olarak örüyoruz. Ve yeşil rengimizin ön yüzden üçüncü sırasını böylece tamamlamış oluyoruz. Arka taraftan yeşil rengimizin son sırasını gidiyoruz. Ve dört sıraya bu şekilde tamamlamış oluyoruz. dört sırayı tamamladık. Şimdi tekrar beyaz renge geçiş bir kez daha görelim. İlk üç ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Dördüncü ilmeğe gelince şuradan bakın bu beyaz ilmeğimizle ördüğümüz son ilmeğimiz var. Bunun altına batıyoruz buraya. Önce ilmeğimiz diğer şişimizi almamız gerekiyor. Arka tarafa doğru şişimizi geçiriyoruz ve ilmeğimizi buradan tekrar geriye takıyoruz. İpimizi ön tarafa alıyoruz. Arka taraftan geçerek ilmeğimizi ters örer gibi arkaya geçiriyoruz. Ve arada üç tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Bu şekilde her defasında kaydırma yaparak kurulan bir örnek. Modelimin ilerlemiş görünümü bu şekilde, bakın kabartmalı görünüyor. Videodan anlaşılıyor mu bilmiyorum ama erkek, yetişkin erkekler için süveter veya kazaklar yapabilirsiniz bu model ile. Burası da örgümün arka yüzü. Beğendiyseniz yorum yapmayı ve likelamayı unutmayın.